Merhaba arkadaşlar, F G Kardesim kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle akıllı çay bardağı oynuyoruz.
Selam, ben Akıllı Çay Bardağı. Akıllıyım çünkü insanların aklından tuttuğu bir şeyi sadece yirmi soruda bilebiliyorum.
<laughs> Arkadaşlar, e, e, yanımda değil Skype'la bağlantılı olduğum teyzeoğlu var.
Nasıl mı? Onu birazdan görürsünüz. Hadi başlayalım.
Merhaba Ferit.
Yalnız bir dakika. Önce şu çay poşetini güzelce batırıp çıkartman gerekiyor.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle akıllı çay bardağı oynayacağız arkadaşlar.
Niye mi?
Bu akıllı çay bardağı nasıl bir şey?
Çünkü o çay poşetinin içinde dünyanın en kaliteli çay yaprakları var.
Akıllı çay bardağı yani soruları veriyor, yani biz de onu bulacağız.
E onun tadını güzelce çıkarmak için onu iyice batırıp
Yani bence çok maraqlı bir oyun olacak, yani çok eğlenceli bir oyun olacak.
Evet
çıkartmak lazım ki çay
Değil mi?
arkadaşlar.
da demini versin.
Arkadaşlar lütfen abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Zaten ne demişler?
iki saniyenizi ayırıp like ve bir abone olacaksınız.
Batır çıkar, batır çıkar, Lipton.
on dakikalık bir videoya bakıyorsunuz, iki saniyenizi ayırıp bir abone olmuyorsunuz.
Hadi başlayalım. Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun.
Böyle bir şey olur mu?
Ben de onun ne
Evet
Olmaz.
olduğunu yirmi soruda biliyorum.
arkadaşlar, lütfen iki saniyenizi ayırın ve kanala like ve abone olmayı unutmayın.
Ama bak, bu kelime herkesin bildiği bir şey olsun ha. Böyle kimsenin bilmediği özel bir isim ya da bir şehir olmasın.
Evet arkadaşlar ve aynı geri dönelim.
Tamam.
Haydi.
Hadi başlayalım.
Hadi lan.
Sor sor. Araba arkadaşlar, bu, bu bölüm kısa olacak çünkü bir iki bölüm e, e, ben birkaç gün arkadaşlar biz bir birkaç gündür video çekmiyoruz.
Taksi çektik biraz.
Parayla alınabilir mi?
Evet, araba parayla alınabilir.
Evet. Yani araba neyle olacak?
Evet, bok gibi.
Sapı var mı bunun sapı?
Bak lan
Hayır, arabanın sapı yok, değil mi?
Sapı var mı?
araba niye yok lan?
Sapı sapı. Sapı.
Yani ben sıkılmadım.
<laughs>
Kullandıkça azalan ya da biten bir şey mi bu?
Hayır, Ferit diyor musun? Kullandıkça azalan ve biten bir şey mi? Hayır.
Ne? Hayır ben. Araba kullandıkça bitiyor mu lan?
Hayır, hayır. Arkadaşlar bu, bu, bu arada biz Azeriyiz. Şimdi Ferit Türkiye'de, ben Azerbaycan'da.
Peki bu kırılmadan bükülebilen bir şey mi?
Ee, Azerbaycan'da hava çok güzel. Türkiye'ni bilmiyorum arkadaşlar. Ferit yarın Azerbaycan'a gelecek. Size bir bölümde Azeri ile konuş, konuştuğumuz kısa bir bölüm çekeceğiz.
Basacağın zaman beni uyandırırsın.
Kırılma, kırılmadan bükülebilecek mi?
Bastı mı? Ha, basmadık mı?
Bü, bükle.
Hayır ben araba kırılmadan bitiyor.
Hayır.
Arabayla ilgili bir bok da vermiyorlar ama.
Evet arkadaşlar.
Bir seferinde cin, o sorular veren cin oynamıştık değil mi kanka?
Ya sen hala benim aklımdaki şeyi bulamayacağımı zannediyorsun değil mi?
Evet. Arkadaşlar bu arada selam istediğimiz bir, birkaç kişi var.
Öyle öyle. Öyle öyle. Sen dur. Sen dur. Şimdi bu şey çalışırken elektrik gerektirir mi?
Buradan Kenan, Emin ve e, ve dostlarımıza buradan selam, selam gönderiyoruz arkadaşlar.
Evet.
Çalış, çalışırken elektrik gerekir mi? Hayır.
Ha.
Benzin, benzin, benzin para yakar arkadaşlar. Bu arada paranızı biriktirin ve suyla
Ya araba, arabalar gün ışığında çalışsaydı ne olurdu ya?
arkadaş
Harika.
Altıncı soruya geçelim arkadaşlar.
Bildim galiba.
Bil.
Den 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 den.
Den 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 den.
Heyecan müziği yaptım.
Ne oldu lan?
Biraz gerginlik tırmandırayım diye. Şey, bunun hareketli bir parçası var mı?
Bunun hareketli bir parçası var. Tekerleri değil mi?
Ne?
Hareketli bir parçası var mıdır? Evet, tekerleri hareketli.
Evet, tekerlekleri var.
Peki birinin icat ettiği bir şey mi bu?
Evet. İcat değil mi araba? Ferit, icat edilmiş bir, bir şeydi değil mi?
Ha, düşün düşün. Otur
Araba.
Evet, arabanı icat etmiştir.
otur.
Kim yarattı lan arabanı?
Yeminle kendim de bilmiyorum ama bildiğim kadar icat edilir.
Ben biliyorum, Einstein.
Ah! Einstein. <laughs>
Vallahi senin kafada bir enteresan çalışıyor ha.
Benim kafa enter.
Bilemedim gitti. Peki bu şey mikrodalga fırından daha...
Ne? Kaçıncı sorudayız?
Sekizinde mikro, mikrodalga fırından daha büyük bir şey mi? Evet.
Evet. Fırın neydi lan?
Peki ulaşıma yardımcı olur mu?
Evet. Yeminle bence bulacak. Ama traktör, e, otobüs diyebilecek şans var.
Peki boyanabilir mi bu şey?
Evet. Bazen. Genellikle.
Hmm.
Hmm.
İçine girilir mi bu şeyin?
Evet.
Hmm. İyi vakit geçirmek için kullanır mısın bu şeyi?
İyi vakit e, geçirmek için kullanılır mı? Ha, bazen.
Basacağım zaman beni uyandırırsın.
Ne?
Nadiren diyelim. İyi, iyi vakit geçirmek için kullanılır mı?
Ne lan?
Ben bazen nadiren dedim.
Yüzebilir mi?
Hayır.
Evet, evet.
Araba yüzebilmez. Değil mi?
Evet. Hava çok yorulmuşum.
Arkadaşlar bir uykudan şimdi uyandık.
Daha çok erkeklerin kullandığı bir şey mi bu?
Hayır. E, kızlı erkekli kullanabilir.
Üzerine oturulur mu bunun?
Evet. Üzerine hayır oturulmaz.
Ne lan? Lan?
Arabanın üzerine oturulur mu? Hayır.
Arabanın üzerine otur.
Oturulmaz yani üstüne oturulmaz.
Böyle bir alet ya da bir araç mı bu şey?
Ha, ben de üçüncü sandım lan.
Bir alet mi? Bir, bir alet bir araç mı? Evet.
Evet. Kaçıncı sorudayız?
Ee, on yedi.
O yedi. Kaç sorumuz kaldı?
Ee, üç.
Üç sorumuz kaldı, evet. Üç sorudan sonra videomu bitirecek arkadaşlar.
Peki ofiste bulunur mu bu?
Bir ofiste bulunur mu? Hayır.
Hayır. Ofiste araba mı olur?
Peki kiralanabilen bir şey?
Evet, araba kiralama var değil mi?
Evet.
Azerilerde kredi diye bir şey var yani. Öyle bir şey.
Evet, o, o Türk Türkiye'de de var.
Peki bir hırsız çalabilir mi bunu?
Evet, evet, evet. Arabayı arabayı hırsız çalır, çalır, çalınır değil mi?
Ne lan? Evet.
Arabanın içi soyurlar.
<laughs>
Müzik aleti.
Günlük hayatta yaygın olarak kullanılabilen bir şey mi?
Evet, günlük hayatta yaygın olarak kullanabilecek bir şey mi? Evet.
Evet. Kaç soru oldu?
<laughs> yirminci e, sonunu sorar.
Arkadaşlar son soruya gidelim.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Lütfen, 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 lütfen. Otobüs. Yanlış. Arkadaşlar ben buna beş soru vere, ver, verelim mi?
Bilemedim ya. E, Ama bak e, bana bir şans daha verirsen ben de kesin bilirim.
Hmm, kaç dakikamız oldu?
Gerçekten ya istediğim sadece beş tane daha soru sorayım mı?
yedi.
Kaç?
Lütfen beş tane daha soru sorayım.
yedi, yedi.
Ha? Bak bu sefer kesin bileceğim.
Tamam, bir beş soru daha verelim arkadaşlar. Sizin hatırınıza bir beş soru geliyor. Kaçta önce istiyorum. Haydi bakalım.
<laughs>
Daha çok yazın mı görülür ya da kullanılır?
Hayır, hayır, hayır. Çabuk, çabuk.
Ne oldu?
Kızdım lan. Çabuk lütfen. <laughs>
Ne oldu lan?
Bu polisler tarafından kullanılır mı? Hani böyle e, amir mamiri
Evet.
Ne diyor? Evi söyleme. Ne diyor?
Polis tarafından kullanılır mı?
Sorun. Ne?
Polis tarafından kullanılır mı?
genellikle dört köşesi mi vardır?
Evet. Polislerden kaçacaklar.
Genellik, genellikle dört köşesi mi var mıdır? Evet.
Yes.
Ee, bir akıl sonunda soru geliyor.
Ses çıkartır mı bu şey?
Evet, ses çıkartır değil mi araba?
Ne?
Araba ses çıkartır mı?
Evet. Ses çıkartıyor biraz.
Dur.
Düşün düşün.
<laughs> Sonunda soru geliyor arkadaşlar.
Tamam tamam tamam.
Bunu bilmese onun
Ne oldu?
Peki bu tuttuğun şey hakkında bir şarkı biliyor musun?
onun hakkında bir şarkı biliyor musun?
Araba hakkında la.
Evet.
Araba, araba seni güzelsin.
Basacağın zaman beni uyandırırsın.
Yok yok bilmiyoruz. Hayır. Sonunda soru.
Bastın mı?
Lütfen bil lütfen.
Ha basmadım da.
Ne oldu?
Son kutu şimdi bilecek mi?
Şimdi ilk soruma bunu dedi. Hmm. Çin takvimi ejderha yılına girdi. E, maddenin üç hali sıvı, katı, gaz olsa e, yaklaşıyorum galiba.
Ne oldu bilmedim hala o arabayı.
Buldum. Evet.
Bir dakika.
Bak bakalım. Bu mu?
Lütfen bil.
Kamyon, kamyon. Kamyon dedi. <laughs>
Allah belanı versin. Arabayla kamyonun ne farkı var?
Hayır arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik.
Tamam itiraf ediyorum. Bilemedim. Ne
Lütfen.
Evet arkadaşlar, abone olmayı unutmayın, like atmayı ve unutmayın.
kadar zor sordun ya. Hayır anlamıyorum. Çok mu çay içiyorsun da böyle zor şeyleri
Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Hoş, bye.
bilebiliyorsun?